Hani ağzın laf yapardı? Hani konuşarak bağlardın kızı? He?
Abi ne olur başlama ya.
Benim bildiğim Tekin bu değil. Yakışmadı sana. Yakışmadı.
Ne bileyim abi, acayip heyecanlandım ya. O nasıl bir güzellikti öyle. Bir de sonra kendimi düşündüm.
Ben dedim Tibet'in resmini kullanma diye. Yalanın çıkacak diye tırsın tabii.
O da var. Neyse sağlık olsun abicim, ne yapalım.
Ne yani, vaz mı geçiyorsun ha?
Hayır abicim, onu uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Eğeceğiz başımızı önümüze, usul usul yürüyeceğiz. İsyan etmenin faydası yok. Kaderimiz böyle.
Ulan hemen tribe bağladın. Ne adamsın ya. Hadi yürü.
Nereye oturalım?
Bak şurası güzel. Buranın yemekleri çok güzeldir.
Bakacağız artık.
Ya düzelt artık şu yüzünü ne olur ya. Geçsin kızgınlığın.
Geçer mi geçmez mi ona da bakacağız.
Of Zeliha ya. Tamam hadi sipariş verelim. Bakar mısınız?
Tibet?
Efendim?
Ben Demet.
Tibet kim bu?
Ben de bilmiyorum canım. Tanışıyor muyuz?
Böyle mi olduk şimdi? Sen 2 gündür kime yazıyorsun netten?
Kime?
Bana.
Ne?
Evet, buluşalım diyorsun, kızla geliyorsun. Ne bu, kıskandırmaya mı çalışıyorsun beni?
Ya yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Sen kimsin hanımefendi?
İnanamıyorum ya. Bunu da mı yapacaktın Tibet?
Ya ne yapmışım ki bunu da yapacağım Zeliha?
O erkek erkeğe gece gezmeleri falan şimdi anlaşıldı.
Ya...
Bitti. Anladın mı? Her şey bitti.
Aşkım kendine gel bir dakika. Tanımıyorum yemin ederim.
Beni arama bir daha.
Ya Zeliha.
Ayıp yani, çok ayıp.
Sen nereden çıktın ya? Ya Zeliha bir dakika.
Görüyor musun yaptığını anne? Gitmiş ben varken başka kıza bakmış. Ben varken yani. Ben yani.
Üzülme kızım. Tüh, boyu devrilsin onun.
Hiç aklım yatmadı benim bu işe. Emin misin kızım? Tibet bu yani. Safın önde gideni. Nasıl becerdi acaba o işi?
Ay kız geldi kendi söyledi gözümün önünde teyze ya. İnternetten tanışmışlar.
Gördün mü?
Öyle mi?
Yandık abi.
Adı neymiş bu kızın?
Demet galiba. Ay ne yapacaksın adını teyze?
Hiç öylesine sordum. Bana bakın. Siz bu Demet'i tanıyor musunuz çocuklar? Hı?
Yok teyze ya, nereden tanıyalım?
Yok artık, yok, bitti. Bundan sonra yalvarsa ki yalvaracak ben adım gibi eminim. Yüzüne bile bakmam.
Oh canım benim.
Ay.
Ya şurada bir devriye arası uyuyalım dedik. Uyutmadınız ya.
Yüreğim kalktı.
Ne oluyor Zeliş?
Özel bir konu baba, anlatamam lütfen.
Kızım.
Özeli mi kaldı? Lise kantinine çevirdiniz evi.
Tibet'le kapışmışlar Hüsnü.
Ya tamam tamam yani Tibet'le kapışmışlar da yani biraz sessiz olun ya. Uyuyamadım, uyutmadınız.
Tamam Hüsnü'cüm tamam, sen git yat dinlen hadi. Hadi Hüsnü'cüm. Hadi.
Anne ben bunu hak ettim mi ya?
Hak eder misin yavrum, olur mu öyle şey? Ay işte ah boşuna demiyoruz. Allah kadir kıymet bilenlerle karşılaştırsın. Oh yavrum.
Bilemedi işte kıymetimi anne.
Gel güzelim. Bir elini yüzünü yıkayalım, sakinleşelim değil mi?
Şule'cim. Git bak bakalım kardeşin uyanmış mı? Hadi yavrum.
İşte teyzem geliyor.
Nasıl oldu bu iş?
Bence düzelirler ya teyze. Hep olan şey yani.
Ya bence de yani geçici bir durum teyze.
Bana bakın. Hadi bugünü geçin. Kız burnundan soluyor. Ne yapacağı belli olmaz. Size acırım. Ama yarın sabah itiraf edeceksiniz ne yaptığınızı.
Teyze deli misin? Hayatta söyleyemem ben.
Hem ben bir şey yapmadım ki teyze. Bana ne yani?
Beni ilgilendirmez. Kız perişan oldu, sorumlusu sizsiniz. Yoksa ben söylerim, bak buraya yazıyorum.
Ne yapacağız abi ya?
Bilmem. Yarın ola hayrola.
Sonra bağırdı, çağırdı, bastı gitti. Ben o kızı tanımıyorum bile Hüsnü amca. İnanıyorsun bana değil mi? Yemin ederim bir suçum yok benim.
Anlıyorum Tibet'ciğim, anlıyorum.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı Tekin?
Yok teyze, ne olsun yani?
Ay nasıl üzülmüş. Ay kıyamam ben buna Hüsnü.
Bir saniye Suat. Tibet'ciğim hepsi iyi hoş da bana niye anlatıyorsun bunları? Zeliha'ya anlatsana.
Ben şey...
Dur bakayım, sen yoksa tırsıyor musun Zeliha'dan?
Vay be. Bir delikanlının çöküşü.
Yok, ona tırsmak demeyelim de çekinmek diyelim.
Helal olsun Zeliş'e. Muma çevirmiş oğlanı, muma.
Akıllıdır benim kızım teyzesi. Zeliş! Gel kızım gel. Bak kim var burada.
Kim gelmiş anne?
Merhaba Zeliha.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizli bizli mi olacağız böyle Zeliha? Kızgın mısın hala?
Yok canım, neye kızacağım? Çirkin bir kız sonuçta.
Allah taş yapar abla, kim çirkin ya?
Yeter Tekin ya. Abla bu internet siteler miteler falan. Kızın biri musallat olmuş işte. Uzatma artık.
Metin haklı. Uzatma Zeliha. Bak çocuk gelmiş özür diliyor.
Bilemedim ki şimdi.
Zeliha bak ben senin için bir şey yaptım bak. Bak.
Aa, ne yaptın oğlum Dövme yaptırmış Hüsnü.
Zorro mu çizdin Tibet abi?
Ay Tibet inanamıyorum, benim için mi?
Evet.
Ya, tamam yeter bu kadar. Zeliş'e uzatma sen de kızım hadi.
Ay.
Zeliha okula yürüyelim mi?
Aa, olur, olur yürüyelim.
Hadi üzmeyin birbirinizi hadi oğlum hadi. Ay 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 Hüsnü.
Çok acıdı mı ya?
Biraz.
Canım ya.
Bence biraz abartmış.
Vallahi bunlar yüzünden ben geç kalacağım. Çıkıyorum ben.
Tamam ben seni yolcu edeyim hayatım.
Oğlum hoşça kal baba.
Hadi güle güle. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Hoşça kalın eşek sıpaları.
Ay, hadi Hüsnü'cüğüm.
Güle güle baba.
İyi yırttın söylüyordum neredeyse ha.
Allah razı olsun teyzeciğim ya.
Sırıtma.